Bursaspor'da bugün ekranlarından herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Bursaspor Afyon kampının son hazırlık maçında bugün arkamda görmüş olduğunuz sahada Etimesgut Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. Bizler de Bursaspor'da bugün ailesi olarak şu maçı takip etmek üzere tribündeyiz. Mücadelenin ilk on birleri belli oldu. Ben hemen size ilk on biri saymak istiyorum. Bursaspor'un kalesinde Deniz Aydın, defansta Ertuğrul Kurtuluş, Yiğit Fidan, Eren Tunalı, Abdullah Tazgel, Hamza Baran Arıkan, Ozan İsmail Koç, Hasan Ayaroğlu, Enver Cenk Şahin, Mustafa Genç ve Eren Güler ilk on biri ile çıkacak Bursaspor. Yedeklerde ise Talha Yakın, Kadir Yiğit, Barış Dalkıran, Deniz Dörkkınip ve Bilal Güney, Melih Sağlam, Abdullah Eren Türkay, Tuğhan Yıldız, Yusuf Sertkaya, Ömer Turan Görgüç, Çağatay Yılmaz, Berat Altındiş ve Seçkin Batuhan Fırıncı olacak. Kubilay Sönmez, Tahsin Tam tarafından riske edilmeyerek mücadelenin kadrosuna yazılmadığını söyleyelim. İlk on bire baktığımızda da Eren Güler'in forvet pozisyonunda oynayacağını görüyoruz ve ben hemen direkt Barış Yalım'ın e, davet ediyorum.
Evet Oktay, kadraja sığabilirsem şöyle birazcık da geriye geleyim. Evet, sığdık.
Hemen abi e, mücadele oynanacak. Artık Afyon kampı sona eriyor. Bizler de buradaki artık son yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Mücadelenin ilk on biri belli oldu. Eren Güler'i kanatta görüyorduk. Bugün en ileri uçta göreceğiz maçın ilk on birinde. Neler söyleyeceksin hem kampla ilgili hem kadroyla alakalı? Mustafa Genç de on birde e, heyecan yaratan bir isimdi.
Evet.
Yorumlarını merak ediyorum.
Ya on iki günlük bir kamp süreci oldu Oktay. on iki günün sonunda e, bugün Bursaspor son hazırlık maçına çıkıyor. Diğer üç hazırlık maçında Umut bir yeşil ışık verdi mi? Vermedi. Ama tek tek bazı futbolcuya baktığımızda senin de şimdi söylediğin gibi e, Mustafa Genç gerçekten bir heyecan yaratan bir futbol ortaya koyuyor. Ama yetersiz. Şimdi mesela en son maçta da ben gördüm Mustafa Genç'in ayaklarına çok hakim, Messi'vari hareketler vesaire yapıyor. Ama kale, şey, e, kendi yarı sahasının hemen arkasında bir top kaybetti. yüzde yüz gol.
Defansif özellik bakımından
Yani yüzde yüz gol, gole girdi rakip. Yani bunlar çok tecrübesiz hareketler. Daha genç, çok yetenekli olduğu belli ama işte bu genç futbolcuların aslında A takımda beş dakika, on dakika alıp böyle bir iki sene pişi, pişmesi lazım.
pişip pişmesi.
E Mustafa Genç'e sen bu sorumluluğu sezon boyunca yükleyemezsin. E aynı zamanda e, Bursaspor'un e, çok büyük böyle gençlerle alakalı bir şöyle bir sıkıntısı var. Tecrübesizlik bir sıkıntısı var. Üç tane tamam tecrübeli futbolcusu var. Enver Cenk Şahin, Kubilay ve Hasan'ı görüyoruz.
Evet.
E, ama o futbolcuların uzun maratonda nasıl bir reaksiyon vereceğini merak ediyoruz. Bu arada Bursaspor Kulübü'nün e, otobüsü de geldi. Bugün karşılaşma için e, saat on dokuzda başlayacak mücadele. Etimesgut'la oynanacak. T F F üçüncü Lig takımlarıyla oynadı Bursaspor son iki maçını.
Evet.
Şimdi T F F ikinci Lig takımıyla oynayacak. Bu da bir e, önemli bir kıyas olacak. E, önemli bir kıyas.
Sınav olacak özellikle. Evet.
Yani yine kıyaslayabilmemiz için. Şimdi evet, şimdi rakipler de Oktay, Etimesgut olsun, işte Aksaray olsun, efendime söyleyeyim, e, Ordu olsun, kim olursa olsun, Adıyaman olsun.
Rakip nasıl acaba? Etimesgut nasıl?
Mesela Adıyaman maçını izledik az önce.
Bursaspor ismini gördükleri zaman çok daha fazla bir saldırma, yani Bursaspor gibi büyük bir takıma karşı oynamanın verdiği hazla çok daha farklı bir motivasyonla oynuyorlar. Bu bir gerçek. Özellikle ilk yarılarda bir bakın. İkinci yarılarda belki rakipler düşüyor ama ilk yarılarda bakın nasıl saldırıyorlar.
Evet.
Neden Bursaspor'a karşı oynuyoruz kardeşim? Yani Bursaspor ya. Millet inanamıyor.
Doğru söylüyorsun.
Buraya gelenler inanamıyor. Bursaspor'a karşı oynuyoruz. Bursaspor'un T F F ikinci ligde olduğuna İnanamıyor kimse. Biz de pek inanamıyoruz. Yani bugün işte Adıyaman e, ne, Sapanca maçını izledik Oktay ya.
Evet. Adıyaman.
Süper, Süper Lig başlamış. T F F birinci Lig başlamış. Haftalar geçmiş Süper Lig'de. Millet neler yapıyor? Yok kırk bin taraftar, yok elli bin taraftar. Adana Demir'den ses geliyor. Bilmem İstanbul'a. Biz Adıyaman, Adıyaman Sapanca maçını izle, izlettirdiler bize bugün.
Biz neredeyiz? Lige başlayamadık.
Neden? Maçtan önce o maç vardı. E, rakiplerimizden diğer grupta yer alıyor mesela Adıyaman. Yani bilmiyorum, çok garip bir ortam. Çok garip bir şey. Bizim çok alışkın olmadığımız bir ortam. Yapacak bir şey yok. Alışacağız mı? Hayır, alışmayacağız. Bizim bir an önce buradan çıkmamız gerekiyor. Bunun için de yapılması gerekenler belli. Bunu yapması gerekenler de belli. Umarım yaparlar. Ee, bu, bu arada şunu da belirtelim. Ee, Bursaspor taraftarı diğer maçlara nazaran en çok ilgi gösterdiği maç bu maç olacak. Şu an geliyorlar.
Geliyorlar.
Çünkü tribünlerden e, arkadaşlarımızın paylaştığı bazı fotoğrafları gördük. E, burası buraya zannediyorum yüze yakın. Değil mi Oktay? E, Bursaspor taraftarı gelecek.
Bursaspor taraftarı gelecek.
Bizler de merakla bekliyoruz. E, çünkü Bursaspor taraftarının olduğu her yerde mutlaka ama mutlaka güzel bir ortam oluyor. Özellikle futbolcuların moral ve motivasyonu daha çok artıyor. Teknik direktör Tahsin Tam'ın performansına da gelecek olursak aslında Tahsin Hoca elinden geleni yapmaya çalışıyor ama malzeme belli. İsmail Hoca ile birlikte çok fazla fikir alışverişlerinde bulunuyorlar. Bunlara e, biz şahit de olduk. İsmail Hoca ile de görüşme fırsatımız oldu. Tahsin Hoca ile de görüşme fırsatımız oldu. Ee, ama eldeki malzeme belli. O malzemeyi yoğurmaya çalışıyoruz biz. Devamlı yoğuruyoruz. Devamlı yoğuruyoruz ama yoğurduktan sonra işte e, ne çıkacağını bilmiyoruz. E, herkes aldı malzemesini tertemiz. Onun e, ona göre bir yemek hazırlıyor. Biz elimizdeki malzemeyle istenilen yemeği hazırlamaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz sezon olduğu gibi örnekler de veriyoruz ama e, geçtiğimiz sezonla kıyaslanacak bir durumda değiliz.
Evet.
Çünkü transfer tahtası açık değil. E, bununla ilgili herhangi bir gündem de söz konusu değil. Özellikle ilk yarıda devre arasında olabilir. E, bekliyoruz, görüyoruz. İnşallah bugünkü karşılaşma umut verir Oktay. Ve daha sonra Bursa'ya döndükten sonra ya Kütahya ya da Eskişehir'le bir hazırlık karşılaşması oynanacak. O karşılaşmada da tabii ki e, lige başlamadan önceki son prova olarak nitelendirilecek. Orada Bursaspor'u iyi bir Bursaspor görmek istiyor camia. En azından lige umutla başlanması için. İlk karşılaşmada şu an arkamızda gözükmese de tamamen arkamızda e, şu an güneşten dolayı gözükmüyor ekrandan.
Za-
E, Zafer Stadyumu var.
Zafer Stadyumu.
Bursaspor ilk haftayı bay geçip ikinci haftada da buraya gelecek. Afyon'la deplasmanda T F F ikinci lig serüvenine başlayacak. Zorlu bir serüven. Üzün, çok üzüleceğiz. Bakın yani şimdi baştan söyleyeyim yani sezon boyunca sevineceğimizden çok olacağını sanmıyorum. Ee, bir gün transfer tahtası açılır, işte üst üste galibiyetler alınır ama e, hep buruk bir sevinçle karşı karşıya geleceğiz. Eğer sevinirsek yani o da. E, hep bir burukluk olacak. Umarım bir an önce bu ligden kurtuluruz. Çıkacağımız ligden de bir an önce kurtuluruz ki e, Bursaspor hak ettiği yere gelsin. Bunların bir an önce olması e, önemli. Çünkü Ne kadar geç olursa olsun Oktay, o kadar da borç yükü daha çok artıyor. Çünkü herhangi bir gelir kaynağın olmuyor. Bazen yöneticiler vesaire bunu söyleyebiliyor. İşte sabredilmesi gerekiyor. Evet, tabii ki sabredilmesi gerekiyor Bursaspor'un. Başka elinde bir çare yoksa e, camia sabreder ama sabredilmesi halinde Bursaspor'un hem maddi hem manevi şekilde biraz yükselmesi söz konusuysa okey.
Evet.
Ama e, T F F ikinci ligde kalarak sen bir nokta iki milyar T L'yi borcu nasıl sıfırlayabileceksin veya sportif başarıyı nasıl elde edebileceksin?
Borç al.
Bu da soru işareti. Sabretmekte bir sıkıntı yok. Ben üç sene sonra, beş sene sonra Süper, bana deseler ki beş sene sonra Süper Lig'e çıkacaksın, ben sabredeyim burada. beş sene burada oturayım. Afyon semalarında kalayım.
Kesinlikle.
Ama böyle bir sabret, öyle bir e, umut da verilmesi gerekiyor.
Res-
Transfer tahtası mutlaka ama mutlaka bir şekilde açılması gerekiyor ki e, Bursaspor e, üst liglere çıksın nokta.
Kesinlikle abi. E, maçla alakalı şu anda en önemli şey futbolcuların e, Tahsin Hoca'nın istediklerini yapabilmesi sanırım abi. Şu anda skordan ziyade oynanılan oyun gerçekten çok fazla ön plana çıkacak. Umarım futbolcular bugünkü karşılaşmada e, şehri hareketlendirecek, şehre güzel gelecek bir oyun ortaya koyar, maçı da kazanmayı başarır ve güzel bir oyunla Bursaspor Afyon kampını noktalar diyorum abi.
Tabii ki yani e, özellikle sakatlıklarla alakalı da belli başlı sorunlar var. Şimdi mesela sağ zemini, evet buradan şimdi yeşil gözüküyor değil mi?
Evet.
Ama az önce maç oynandı, ondan önce maç oynandı, ondan önce antrenman oldu. Yani bu sahanın ne kadar iyi olabileceğini düşünün. Sakatlıklarla alakalı da ciddi sorunlar yaşamadan Bursaspor'un bu kampı atlatması gerekiyor Oktay.
Kesinlikle.
Mesela bazı futbolcular görüyorsundur. Belki teknik ekibin bir talimatıdır ki bunu da soracağım ben hocaya. E, şu da olabilir yani. Çok da fazla girmeyin. Yani lig başlamadan zaten kadro derinliği yok Bursaspor'un. Adam giremiyor.
Sakatlamayın kendinizi gibi.
Bak bazen görüyorsun ya, genç diyoruz böyle. Belki de teknik heyet söylüyor. Diyor ki çok da fazla girmeyin, yani sakatlanmayın birbirimize.
Girme. Yani,
Olabilir Oktay, çünkü görüyoruz bazı toplardan kaçıyoruz yani. Ha, hava topunda biz biraz cılız kalıyoruz.
evet.
O yüzden e, sakatlıklarla alakalı da problem yaşamamak için Bursaspor'un bazı e, futbolcuların daha e, performansının düşük olduğu, seviyesinin düşük olduğunu görebiliriz. Sezon başlayınca daha çatapata bir e, mücadele olabilir.
Afyon maçında ilk sınavı göreceğiz abi. Bakalım o zamana kadar beş Eylül'de yirmi günlük bir süreç kaldı.
beş Eylül'de.
Yanlış hesaplamıyorsam yirmi günlük bir süreç sonra Bursaspor'u net olarak göreceğiz. Maç öncesi yorumların için teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim Oktay.
Maç sonu e, tekrar izleyenlerimizle birlikte olacağız. Değerli izleyenlerimize şunu hatırlatalım. YouTube kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirler. Maç sonunda tekrar buradayız.
Tamamdır Oktay. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Teşekkür ediyorum abi. Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursaspor saat yedide Etimesgut Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. Hemen karşılaşmanın ilk on birlerini size saymak istiyorum. Bursaspor'da bugün kalede yine her zaman olduğu gibi Deniz Aydın olacak. Deniz Aydın dört maçta da forma giydi e, bu kamp boyunca. Ertuğrul Kurtuluş, Yiğit Fidan, Eren Tunalı, Abdullah Tazgel, Hamza Baran Arıkan, Ozan İsmail Koç, Hasan Ayaroğlu, Enver Cenk Şahin, Mustafa Genç ve Eren Güler. Eren Güler'i bugün forvet pozisyonunda izleyeceğiz. Geçtiğimiz maçlarda Tahsin Hoca onu genelde kanatlarda kullanıyordu. Hamza Baran Arıkan'ı da bugün orta saha olarak görebiliriz. Sağ bekte Eren Tunalı'yı görebiliriz. Ee, Hamza Baran Arıkan da defans O defansif orta saha mevkiinde oynayabildiğini sizlere hatırlatalım. Maç saat yedide Bursaspor'un YouTube kanalından naklen ekranlara gelecek. Bizim Afyon'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Maç sonu yayınında sizleri tekrar yayınımızda görmek istiyoruz. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.